Ulusoy Asya Tesislerinin katkılarıyla.
Kızıltepe Köyü yeşil bahçeleri, gür ormanlarıyla doğanın özel bir hediyesi Osmancık'a. Adındaki kızıllığa inat sanki yeşile bürünmüş dört bir yandan. Burada yaşayanların dili de varmıyor Kızıltepe demeye, sanki bu güzelliği inkar edermiş gibi. Onlar Yeşiltepe diyorlar köylerine. Osmancık'ın Kızıltepe köyündeyiz. İlçe merkezine on iki kilometre uzaklıkta çok güzel, şirin, yemyeşil bir köy. Bu yönüyle de köy halkı Yeşiltepe diyor. Ancak köyün resmi adı Kızıltepe. yüz kırk nüfusu var. yetmiş haneden oluşuyor köy. Muhtarlık dışında hiçbir tüzel kişiliği yok. Köy okulu kapanmış, öğrenci yetersizliği nedeniyle mevcut öğrenciler de şehir merkezine taşımalı olarak gidiyorlar ve orada eğitim görüyorlar.
Yağmur duası yağmasa yapıyoruz. Yağarsa, ya, yağdığı zaman da şükür duası yaptık bu sene.
Yağmur yağmasa yağmur yağsın diye dua yapıyorsunuz. Yağmur yağarsa da o rahmet için şükrediyorsunuz.
Şükür duası. Evet.
Kimlere ikram edeceksiniz bu helvayı?
Şimdi misafirlerimize gelen her, herkese ikram edeceğiz.
Merhabalar.
Merhaba efendim.
Kızıltepeli misiniz?
Evet.
Bu köyün adı neden Kızıltepe?
Bu köyün adı çok çok kötü yerinde sordun ya.
Köy kaç yıldır bu köyde yaşıyorsunuz?
Bunu, bunun iki tarafı kırmızı topraklarla çevrili olduğundan Kızıltepe olarak geçmiş.
Köyün çevresinde kırmızı topraklar mı var?
Evet.
Verimli mi peki?
Çok güzel, verimli.
Ne yetiştiriyorsunuz köyde?
Burada pirinç, buğday, fasulye, her şey yetişiyor ekildikten sonra.
Şehir pazarında mı satıyorsunuz bunları?
Evet. Şehir pazarında.
İsminiz nedir amcacığım?
Satılmış ağaç bacak.
Köyün ismiyle ilgili başka bir yorumunuz var mı?
Köyümüz orman eteğinde çok güzel yerleşimli, şirin bir köyümüz olarak tanınıyor etraftan. İyi köyümüz, yeşillik alanı, sonra her şey yetişiyor.
İlçe merkezine gidiyor musunuz?
Gidiyoruz. Ben ilçe merkezinde kalıyorum zaten.
Orada mı kalıyorsunuz? O zaman bugün yağmur duası için geldiniz.
Orada kalıyorum, evet. Evet, yağmur duası için geldik. Allah kabul etsin.
Köye sık sık geliyorsunuz.
Geliyoruz, arada geliyoruz tabii. Çok sık gelmesek de <laughs> ayda bir geliyoruz.
Kızıltepe köyünde köyündeyiz. Kızıltepe muhtarı satılmış bardakla birlikteyiz. E, köyde bugün e, yağmur duası etkinliği var. E, köylülerden öğrendiğimize göre geleneksel bir etkinlik. Her yıl eğer köyde e, yağmur yağmasa, kuraklık olursa köy halkı birlikte bir araya geliyor ve e, rahmet yağması için dua ediyor. Eğer ki havalar yağmurlu geçerse de bu rahmete karşılık e, şükrediyorlar. Bugün de böyle güzel bir etkinlik var köyde. Şu anda köy muhtarı satılmış bardakla birlikteyiz ve köyle ilgili bilgileri köy muhtarımızdan alacağız. Köyde kaç kişi yaşıyor, nüfusu ne kadar, e, köy halkı neyle uğraşıyor? Muhtarımız bize bu bilgileri verecek.
Şimdi köyümüz daha önceden pirinçle, pancar, çelt, haşhaşla geçimini sağlıyordu. Köyümüzün nüfusu daha öncesinden sene seksenden önce aşağı yukarı altı yüz elli nüfusu varken göçe uğradık. Osmancık'a taşındılar. Çoğu Ankara, İstanbul. İşte şimdi şu anda <clears throat> köyümüzde yüz elli kişi olmak üzere hane olarak nüfus. Bundan ibaret yani.
Peki köyde yaşayanlar e, neyle geçimini sağlıyor, ne işle uğraşıyorlar?
Şimdi şu anda haşhaş, işte malcılıkla geçimini sağlayan bunlar. Pirinçte şimdi Stargraf'ın yapmış olduğu barajdan dolayı, pirinç ekemediğimizden dolayı şimdi pek fazla bir gelirimiz yok gayri. Yani gelir kaynaklarımız kesilmiş durumda yani şimdi şu anda.
Alternatif e, tarım kaynağı da olmadığı için köylü bu konuda biraz mağdur.
Evet, mağdur.
Peki genç nüfus var mı köyde, yoksa genç nüfus e, diğer köylerde de olduğu gibi burada da hep e, şehir dışında mı?
Gençler şehir dışında, Osmancık, Ankara, İstanbul'da. Şimdi gördüğün gibi şimdi vatandaşların aşağı yukarı yaş elliden yukarıda. Köyde genç nüfus yok.
Daha çok emekli olanlar köyde kalıyor yani.
Evet. Evet, emekli olanlar köyde kalıyor.
Biraz da bu e, yağmur duaları etkinliğinden e, bahseder misiniz? Ne zaman e, başlamış, geleneksel olduğunu öğrendik. İşte kaç yıldır köyde yağmur duası etkinliği yapılıyor?
Bu ta, büyüklerimizden ta bu yandı aşağı yukarı hemen hemen yetmiş seksen senelik, yüz senelik bir geleneksel halimiz bizim bu. Bir de ben muhtar olduktan sonra bunu sürekli hale getirdim yani her yıl.
Kaç yıldır muhtarsınız?
dört, dört yıldır. iki bin dokuzdan evet düzenli bir şekilde her yıl aynı bu aylarda her yıl yapıyorum yani.
dört yıldır e, düzenli bir şekilde yapıyorsunuz. Sizi köyde çok güzel mani okuyor dediler. Bir, ta- bir mani de bizim için okur musunuz?
Mani bilsem okuyacağım. Manici başı mısın, cefayir taşı mısın? Bir mani de ben versem cebinde taşır mısın? Bitti.
Teşekkür ediyorum. Bir mani de siz okur musunuz?
Neyi söyleyeyim? Eğer hiç bilmiyorum.
Köyün kara saplısı Tahir Özaltı. Yine iyice herkes biliyor zaten ya. Arnavut. Arnavut.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Biz deyiz. Teşekkür ediyoruz. Kızıltepeli misiniz?
Evet, Kızıltepeliyim. Ben buran altmış dokuz.
Yaş kaç? altmış dokuz yaşındasınız.
altmış dokuz yaşındayım.
Ne işle meşgulsünüz?
Ben eski nakliyecilerdenim. Eski Şoförler Cemiyeti Başkanıyım. Sen şimdi arkadaşa bir soru sordun. Benim duyduk, duyduğuma göre bu Kızıltepe nereden? Bu delik var orada. Yavur deliği deriz. Biz orada
Tepede mi?
şu karşı tepede.
Evet.
Orada delikten onlar şey yap, sorurken yani oradaki eski insanlara biz Kızıltepeliyiz. Kızıltepe şu gördüğün deliğin arkasındaki tepeler kırmızı topraklık. Buranın adı Kızıltepe oradan kalmış mesela.
Oradan geliyor. Peki bu toprağın bir özelliği var mı?
Tabii. Yok, özelliği yok. Sadece kırmızı olması.
Sadece kırmızı olması.
Evet.
Yani tek özelliği köye ismini veren toprak olması.
Evet. Evet. Kızıltepe'si orası. Şimdi bizim köyümüz çalışkan bir köydür. Ve hali vakti de iyiydi. Ama şimdi baraj çıktı, şu çıktı, dağıldı köy.
Barajı arazileriniz gitti mi?
Gitti. Hep çeltik arazisi.
Çeltik arazisi miydi bunlar?
Hepsi gitti.
Köyün geçim kaynağını düşürdü değil mi bu?
Düşürdü tabii. Herkes zaten çarşıdan ev aldı Osmancık'tan. Gitti. Millet burada insan kalmadı. Burada geldi yirmi beş kişi aldı. Burada sene altmış ellide beş yüz elli nüfusudu bu köyü.
Şu an ne kadar?
Bu ana kadar şimdi elli altmış anca var.
Göç her köyün ortak kaderi. Kızıltepe Köyü de bu yüzden bu kadar sessiz. Köyde yaşayanların büyük çoğunluğu emekliler ve yaşlılar. Gençler daha iyi geçim kaynağı sağlamak için büyük şehirlere göç etmiş. Köyde neredeyse hiç genç kalmamış. Sadece birkaç çocuk var köyün sokaklarında. Onlar da eğitim için gidecekler köyden.
Köyümüzü çok seviyoruz.
Köyün ilkokulunda yıllar önce eğitim sona ermiş. Köydeki birkaç çocuk ilçe merkezinde öğrenim görüyor. Kızıltepe bir zamanlar zengin bir köymüş. Köyün zenginleri gösterişli kerpiç evlerde yaşıyorlarmış. Bir zamanların en değerli evleri olan bu evler şimdi yıkılmaya terk edilmiş. Bu ev köyün ilk terzisinin eviymiş. Şimdi hane halkından geriye hiç kimse kalmamış. Bir zamanlar köyün kışlık yiyeceklerinin saklandığı ambarlar da boş şimdi. Yalnızca çeşmeler çağlıyor köyün sessizliğine inat. Bir de Seyfo dayının sazından dökülen dertli nameler.
Ölüm vardır şu dünyanın sonunda, kırma gönülleri boşu boşuna. Kargayı kondurup gülün dalına, yoldurma güllerin boşu boşuna. Kargayı kondurup gülün dalına, yoldurma güllerin boşu boşuna.
Seyfo dayı terk etmemiş köyünü, o şirin yeşil güzelliklerden kopamamış ve köydeki küçük atölyesinde saz üretmeye başlamış kendi gibi vatansever aşıklar için.
Öyle bir, evet.
otuz beş senedir burada saz üretiyorsunuz. Kaç tane saz yapmışsınızdır?
Evet.
otuz beş senede kaç tane saz ürettiniz biliyor musunuz?
Valla senede otuz kırk arasında böyle üretiyoruz. Yani üretip isteyen vatandaşlara veriyoruz. Yani Osmancık e, zaten tanıyor beni aşağı yukarı. E, bu civarda tekten olduğu için yani Kızıltepe köyünden başka yerde yapan yok. Bunu biz yapıyoruz. Burada isteyen vatandaşlara da veriyoruz, gönderiyoruz. Ankara'da oluyor, İstanbul'a da oluyor, belli olmuyor. Almanya'ya da gidiyor. Böyle isteyen vatandaş yurt dışına gidiyor tabii.
Yani yurt dışına da gönderiyorsunuz.
Böyle isteyen mesela Almanya'dan gelen arkadaşlar mesela bizi tanıyanlar geliyor buradan alıyor, alabiliyor yani sazını.
Bir sazı kaç günde bitiriyorsunuz?
Sazı gün olarak değil de böyle üç beşini beş on tanesini bir ayda bitiriyoruz yani. on tane falan yaparız bir ayda. Yani, e, şöyle parça parça olduğunda hani bunun her birisi yirmi dört saat beklemesi gerekiyor. Göğüs takıyorsun yirmi dört saat bekliyor. Kol takıyorsun yirmi dört saat bekliyor. Yani tutkalla, sıcak tutkalla bu yapılıyor. Onun için beklemek zorundasın.
Zor mu peki? Saz işçiliği zor mu?
Zor da sayılmaz da <clears throat> uzun ince iş yani. İnce iş.
Ustalık gerektiriyor yani.
He, ustalık gerekiyor tabii mutlaka. Mutlaka ustalığın olacak, becerikliğin olacak, işi bileceğin.
Kaç yaşındasınız?
Ben aşağı yukarı altmış beş yaşındayım.
Kimden öğrendiniz saz yapmayı?
Biz bunu bakarak arkadaşlardan öyle bir şeyde bir merakına yani öğrendik biz bunu. Böyle ustaların yanında tabii Samsun.
Başka böyle merak eden, sizden öğrenmek isteyen var mı?
Şimdilik yok, torunlarım vardı, o da şey etti işte okuyorlar şimdi. Şey demiyorlar yani elleri değmiyor böyle okumadan e, tahsil yapıyorlar. Onun için elleri değmiyor.
Ki bu elde yapılan sazın e, seri üretimle üretilen sazlara göre bir farklılığı, avantajı var mı?
Tabii tabii olmaz olur mu? Bunlar e, hususi özel yapılıyor. Eme, emek yap, çekiliyor mesela bunlara. Güzel güzel böyle gözden geçirerek yapılıyor.
Yüreğin sarar ise şu kara toprak, dökme gözyaşını boşu boşuna.
Kızıltepe tarihinde yalnız değilmiş bugün olduğu kadar. Köyün nüfusu bin dokuz yüz yetmişli yıllarda altı yüz ellinin üzerindeymiş. Cumhuriyet öncesinde ise bir dönem Ermeniler yaşamış bu topraklarda. Köyde o dönemden kalma bir kilise yıkıntısı, bir de hamam yeri var. Köye ismini veren Kızıltepe'deki mağaralarda o dönem yerleşke olduğu rivayet ediliyor. Şu an bu bulunduğumuz yerde rivayetlere göre bir hamam bulunuyormuş ve bu köye ismini veren Kızıltepe'de bulunan yerleşke alanlarına buradan yaklaşık iki yüz metre uzunluğunda ahşap bir köprü varmış. Asma köprü. Bugün bu köprüden ve bu hamamdan herhangi bir eser yok. Sadece hamamın kalıntılarını burada görmek mümkün. Güzellikler içinde bir köy Kızıltepe. Ufkunda Türk bayrağı dalgalanıyor. Misafirperver, samimi insanların yaşadığı bu köye Seyfo Dayı'nın sazıyla veda ediyoruz.
Geçen hafta Deniz'e topladım. Dedim ya sen zanaat diye. Orada üç dört tane buldum. Orada o lüzum.
Yazımı kışa çevirdin, bak gözümde yaşa Leylam. Yazımı kışa çevirdin, bak gözümde yaşa Leylam. Mevlam ayrılık vermesin, gökten uçan kuşa Leylam, gökten uçan kuşa Leylam, kuşa Leylam. Mevlam ayrılık vermesin, gökten uçan kuşa Leylam, gökten uçan kuşa Leylam, kuşa Leylam. Aşkınla yaktın sinemi, aldın gittin benden beni. Aşkınla yaktın sinemi, aldın gittin benden beni. Viran eyledin hanemi, çaldın taştan taşa Leylam, çaldın taştan taşa Leylam, taşa Leylam. Viran eyledin hanemi, çaldın taştan taşa Leylam, çaldın taştan taşa Leylam, taşa Leylam.